Merhabalar değerli Türkiye Yüzyılı kanalı takipçileri, önemli gelişmelerle yine sizlerleyiz. Son dakika haberi, Baykar Teknoloji'nin uzun zamandır üzerinde çalıştığı, geçtiğimiz günlerde de yerden teker kesme testlerinin gerçekleştirildiği insansız savaş uçağı Kızılelma bugün gökyüzüyle buluştu. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma uçtu. Tarihi görüntüleri Selçuk Bayraktar paylaştı. Baykar'ın kendi öz kaynaklarıyla milli ve özgün olarak geliştirdiği Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Selçuk Bayraktar, videoyu daha fazla yerde tutamadık uçtu. Rabbimize şükürler olsun, ifadeleriyle paylaştı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar resmi Twitter hesabından Kızılelma'nın uçuş görüntülerini paylaştı. Bayraktar, paylaştığı tweette, video paylaşarak, daha fazla yerde tutamadık uçtu. Rabbimize şükürler olsun, ifadelerini kullandı. Bayraktar aynı ifadeleri İngilizce olarak da yer verdi. Bayraktar Kızılelma, taksi ve koşu testini başarıyla tamamlamıştı.